1,5 yaşında, 1,5 yaşında kızımız var. 6,5 yaşında da. Tamam. Biliyorsunuz işte ben bile alışveriş yaparken.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ettim.
O var, bir de şöyle var. Şu var.
Tamam.
Hayırlı olsun ablam. Başkanımız hediyesi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Kıyafet Evi artık mobil kıyafet aracıyla kırsal mahallelere de hizmet veriyor. Açıldığı günden bu yana toplam 7.000 kişiye ulaşan Kıyafet Evi yeni başlayan mobil kıyafet hizmetiyle bugün Akdeniz'in Puğkaracadağ Mahallesi'nde.
Olur. Tamam. Teşekkür ederim. Bu da kızımız için. Olur. Güzel.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. Hem size hem Vahap Başkanımıza teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın. Merkeze uzak olan kırsal bölgelerdeki vatandaşlarımız bize gelemedikleri için biz onlara gitmek istedik ve bu hafta itibariyle mobil kıyafet aracımızla da yola çıktık. Bayram öncesi çocukları mutlu etmek için, onların yüzündeki tebessüm olabilmek için bu projeyi gerçekleştirdik. Vatandaşlarımız ve çocuklarımız çok mutluydu. Geri dönüşler çok güzeldi ve biz devam edeceğiz bu projeye.
12 yaşında erkekler takım, tamam mı? Takım, bu da kıza, tamam mı?
Hem çocuklarımız da memnun oldu, bizler de hem cebim maddi manevi destek oldu yani. İnanın hani duygular ifade edilmez ama çok mutlu olduk. Ayağımıza gelişi, bizim oraya gitmeyişimizi, hani buradan işimizi bırakıp da gidemiyoruz. Çünkü 15-20 kilometre uzak bizden. Çocuğunu mu kime teslim edeceksin ya da işlerini kime bırakacaksın? Bu vardı. Ayağımıza gelmesi çok mutlu olduk. Yani bir kere değil, çok şey değişti zaten Vahap Başkanımızla. Gerek işte belediye otobüs, gerek yemek, aşevi vesaire, kıyafet daha da çok mutlu etti. Bayramın gelmesiyle iki bayram yaşadık diyelim. Teşekkür ediyorum.
Kızıma alt üst kıyafet aldım yani. O da görünce sevinecek elbette. <laughs> Yani ben de yeşil kartlıyım ama almıyordum şimdiye kadar. Şimdi ayağıma kadar geldi, mutlu oldum yani.
Sağ olun. Allah razı olsun başkanımızdan.
Olduk, çok mutlu olduk. Ayağımıza kadar geldi. Beğendik, seçtik, çocuklara sevinir. Mutlu olduk.
Çok mutlu oldum. Sevindim. Bayramlık evde bir şey yoktu. Bu iyi ki gelmişsiniz.
Çok mutlu olduk. Bu hafta Allah razı olsun diyorum. Benim 12 yaşında kızıma elbise aldım. 10 yaşında oğluma elbise aldım. Bayramlık hediyesi.
Teşekkür ederiz köyden köye geldiğiniz için. Bayram öncesi böyle bir mutluluk yaşattığınız için işte. İyi oldu yani, güzel. Yani şimdi böyle bir şey öyle olmuyordu yani, öyle bir yani. Güzel oldu yani bu sene.
Yani şu pahalılıkta başkanımızın bizi düşünüp bize şey yapması, destek vermesi mutlu etti bizi. Bayram öncesi bir de çocukları sevindirmesi. Yani çok teşekkür ederiz, mutluyuz.